Evet, şimdiki sağlık sistemimiz 30 yıldır uygulanan sağlıkta dönüşüm politikalarının bir sonucu ve ne yazık ki sağlık üretmiyor, tersine sağlıksızlık üretiyor. Çözüm üretmiyor, çözümsüzlük üretiyor. Bu sağlık sistemiyle daha fazla devam etmemiz mümkün değil. Ne halkın sağlığı için ne de hekimlerin, sağlık emekçilerinin hakları için bu sistemin vaat ettiği hiçbir şey yok. Dolayısıyla bizim bir başka sağlık sistemine ihtiyacımız var. Türk Tabipleri Birliği olarak biz uzun yıllardır eleştiri yapmanın yanı sıra nasıl bir sağlık sistemi olması gerektiğine dair de somut çalışmalar, bilimsel çalışmalar, projeler sunarak halkımıza, kamuoyuna duyurmaya gayret ettik. Bundan sonra bunu çok daha güçlü bir şekilde duyurabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü artık halkımız da gördü. Bu sağlık sistemi çöktü. Hekimler olarak biz bunu çok uzun zamandır söylüyorduk ama artık herkes aynı noktaya geldi. Bundan sonra bu ülkede insanların sağlık hakkı için, daha iyi bir sağlık sistemi için, daha iyi bir hekimlik ortamı için hep birlikte çalışacağız.
Bu yürüyüşe çıkmamızın temel amacı şu. Derin yoksulluğun olduğu bir dönemde, bölgesel eşitsizliklerin yükseldiği bir dönemde, ekolojik yıkımın, işçi cinayetlerinin, kadın kırımlarının olduğu bir yerde sağlığın sadece sağlık hizmetlerini vermekle mümkün olmadığını biliyoruz. Aslında yeni bir sağlık sistemi mümkün derken yeni bir Türkiye şiarıyla bu yola çıkıyoruz. Biz sağlık emekçileri ve TTB olarak buradan başlatıyoruz. Tüm toplumsal muhalefeti bir araya çağırıyoruz. Gerçekten demokratik bir ülke ve sağlıklı bir toplum için mücadele edeceğiz. Bu başlangıç aşaması. Yıllardır biz önerilerimizi yapıyoruz. Nasıl bir sağlık sistemi olması gerekiyor? Toplumu nasıl sağlıklı kılabileceğiz onu hep düşünüyorduk. Ama artık daha yüksek sesle önerilerimizi kamuoyuna açıklayacağız. Sağlık Bakanlığı bu konuda zorlayacağız. Dediğim gibi asıl temel hedefimiz yeni bir ülke mümkün. Bunun için yola çıktık. Hepimize kutlu olsun. Bu mücadelenin sonuna kadar erdireceğimizden hiç şüphemiz yok.
Bugün Büyük Hekim Buluşması'ndayız. Tüm tabip odalarımızdan hekim meslektaşlarımız buradalar. Ve Türkiye'de bu ticarileştirilen, rant olarak görülen ve ticari kar hırsına terk edilen sağlık sistemine karşı başka bir sağlık sistemi mümkün demek için burada bir aradayız, hekimlerimizle birlikteyiz. Tüm vatandaşlarımızın eşit bir şekilde nitelikli sağlık hizmetine ulaşabileceği bir sağlık sistemini hekimlerimizle, sağlık emekçilerimizle ve tüm sağlık çalışanlarımızla birlikte kurmanın sözünü veriyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
Bugün hekimlerimiz şiddet, özlük hakları, çalışma ortamlarının, çalışma koşullarının sıkıntıları ve akademik ortamda eğitimin, tıp eğitiminin niteliksizleşmesi, akademinin niteliğini kaybetmesi sonucunda bugün burada artık ve bu ticarileşen sağlık sisteminde iyi hekimlik yapabilmek için buradalar ve buna isyan ediyorlar. Başka bir sağlık sistemi mümkün diyorlar. Biz de hekimlerimizle birlikte bir aradayız ve iyi hekimliğin uygulanabildiği, tüm vatandaşlarımızın sağlık hakkına ulaşabildiği ve sağlık çalışanlarımızın, hekimlerimizin de özlük haklarıyla güvende çalışabildiği bir sağlık ortamının mümkün olacağını söylüyoruz ve bunun da sözünü veriyoruz.
Çekim uzatacağım işte de bir şey.
AKP iktidarı iktidar olmasıyla birlikte hemen hemen tüm ekonomik alanlarda uyguladığı neoliberal ekonomi politikalarını maalesef sağlık sisteminde de uyguladı. Adına da bunu sağlıkta dönüşüm dedi. Ve bunu o kadar popülist politikalarla pazarladı ki maalesef sağlığı ticari bir meta haline getirip adeta pazarladı. Hem eşit, adil, erişilebilir, ücretsiz olması gereken kamusal sağlık sistemini ticarileştirdi. Yurttaşların tümüne adına katkı payı diyerek ticarileştirdi ve satılabilir hale getirdi. Yine kamusal sağlık hizmetinin daha geniş alanda olması gerekirken maalesef sağlığı sektörleştirerek özel sağlık hizmet sunumunu adeta Türkiye'de baskın sağlık sistemi, sağlık hizmeti uygulama modelini haline getirdi. Fakat iktidarının son yılların, iktidarının ilk yıllarını bu sağlık sistemiyle sağlamlaştırırken işte ulaşılabilir hekim, ulaşılabilir hastane diye bunu modelleyerek pazarlarken ve bu sistem AKP iktidarının maalesef iktidarının devamlılığını sağladı. Fakat geldiğimiz noktada inşa ettikleri bu sistem, erişilebilir olmayan, iflas etmiş, çökmüş olan bu sistem maalesef artık tükenme noktasına geldi. Halk desteğini de almamakta. Çünkü insanlar hekime erişemiyor, insanlar protez bulamıyorlar. Hekimi, sağlık çalışanını, emeğini yok sayan, halkı yok sayan bu sistemi Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında biz adil, eşit, erişilebilir kamusal anlayışla tekrar inşa edeceğiz.
Merhaba, ben çocuk sağlığı hastalıkları asistan hekimiyim. Bugün burada Türkiye'nin dört bir yanından hekimler olarak toplandık. Bu sağlık sisteminin çökmüş olduğunu, ne insanların etkin sağlık hizmetine ulaşabildiğini, ne de hekimlerin düzgün sağlık hizmeti verebildiğini düşünüyoruz. O yüzden bu sistemi tekrar yaratmak için, insanlara ve yetkililere seslenmek için buradayız. Başka bir sağlık sistemi mümkün. Umut var çünkü biz burada direniyoruz, uğraşıyoruz, başaracağız.
14 Mart'a yol haritamızı belirlemek için bugün burada hekimler olarak buluşuyoruz. Halkla beraber hekimler ve bütün sağlık çalışanları el birliğiyle 14 Mart'a giderken başka bir sağlık sistemi mümkün diyoruz. Çünkü bu sağlık sistemi artık çökmüştür ve yenilenmesi, düzenlenmesi ve yeni baştan yeni bir sağlık sisteminin hayata koyulması gerekiyor. Bugün bunu nasıl gerçekleştireceğimizi bugün burada kararlaştıracağız ve hep beraber halkla beraber bunu bir arada kuracağız.